Adele bu arada işte uyuşturucu madde mi almış? Öyle bir şey. Ay dur, sonunu şey yapamadım şu an. Uyuşturucu madde, <laughs> uyuşturucu madde mi almış? Öyle bir şey diyor ki Adele işte e, ha tamam hatırladım. Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Melis Kayahan. E, bu haftaki konumuz Behind Her Eyes, yani Gözlerinin Ardında dizisi. Ee, özellikle hemen baştan söylemek istiyorum. Astral seyahatle ilgilenen, işte lucid Dream'le ilgilenen varsa bu dizi gerçekten ilginizi çekecek. Netflix'te bulunan bir dizi. Ee, spoiler içerir. Bol bol spoiler içerir. Sonunu söylesem mi söylemesem mi bilmiyorum. Sizin izlemenize fırsat mı bıraksam? Ya da şöyle yapalım. En sonunda evet ben sonunu açıklayayım ama e, bunu istemeyenler e, baştan açıklamayı dinleyip bu videoyu kesip atabilir. Yani izlemeyebilir. E, çünkü sonuna kadar açıklayayım bence. Direkt öyle gideyim. E, zaten altı bölümlük bir dizi. Notlarımı da aldım. Notlarımdan da bakacağım. E, hemen şöyle açayım. İngiltere yapımı bir dizi. Bu yüzden oyuncularını tanımıyorum. O yüzden oyuncuların isimlerini şöyle şuraya bir yere bırakırım. Oradan bakabilirsiniz, inceleyebilirsiniz. Ee, yine Behind Her Eyes e, kitabından uyarlama. Soyadını söyleyemediğim Sarah adlı bir yazarın kitabı. Ee, bölümler yaklaşık olarak elli dakika. Yani aslında sizi çok sıkmayacak demek istemiyorum. Çünkü yer yer sıkılabilirsiniz. Öyle aşırı aksiyonlu e, bir dizi değil. Şimdi ben bir sabah uyandım ve <laughs> her yerde Behind Her Eyes, Behind Her yalnız bu şey daha Trakya yapımı. <laughs> Behind Her Eyes, işte gözlerinin ardında dizisi mutlaka izleyin. Sonunu görünce şok olacaksınız. Sonuna şaşıracaksınız. Asla tahmin edemeyeceksiniz. Şöyle güzel dizi, böyle mükemmel dizi diye çok olumlu yorumlar aldım ama bir kesimde sevmemişti, bir kesimde sıkılmıştı, bir kesimde işte ben sonunu gayet de tahmin ettim diyen bir kesim var. Dediğim gibi özellikle lucid dream ve astral seyahatle ilgileniyorsanız böyle zaten sonuna doğru tahmin ediyorsunuz hani neyin ne olduğunu. Zaten lucid dream'i direkt anlıyorsunuz ama sonunda olayı yavaş yavaş çözmeye başlıyorsunuz. Çok uzatmadan tabii bu diziyi izleyecekseniz e, ve eğer bu diziyi izlerken Netflix'in tanımına bakacaksanız bence çok yanlış bir tanım. Hemen onu e, söylemek istiyorum. Çünkü Netflix'teki tanım şu şekilde. Bekar bir anne psikiyatrist patronuyla ilişki yaşarken onun gizemli karısıyla gizlice arkadaşlık kurar ve böylece de kendini sapkın zihin oyunlarının içinde bulur. Bu tanım tamamen yanlış. Şimdi bunu açıklayacağım. Bu arada bu hikaye dört kişi arasında geçiyor. İşte David, Adele, Louise ve Rob. Başlarda Rob'u anlamayacaksınız ve e, Rob nerede diyeceksiniz ama o da çıkacak ortaya. Tanımın yanlışlığına gelirse aslında bekar bir anne olan Louise e, kesinlikle gizlice Adele yani David'in karısıyla bir arkadaşlık kurmuyor. Hemen konuya gelelim.
Şimdi Louise bekar bir anne, evet, birkaç yıl önce kendisini aldatan e, eşinden ayrılmış. beş altı yaşlarında Adam adında bir oğlu var. O gün Adam'ı babasına bırakıyor da e, arkadaşına ya da bakıcısına bırakıyor ve kız arkadaşına içmeye bir bara gidiyor. Tabi bara gittiğinde kız arkadaşını arıyor fakat e, kız arkadaşı onu ekiyor. E, dolayısıyla tek başına bir içki söylüyor ve içkisini içmeye başlıyor. Tabi orada tek başına olan bir kişi daha var, David. Ee, orada işte tam böyle kalkarken ederken falan böyle içki dökülme olayıyla tanışıyorlar ve uzun uzun yani sohbet ediyorlar. David şehre yeni geldiğini söylüyor. İşte e, psikiyatrist olduğunu söylemiyor. Şehre yeni geldiğini, adapte olmaya çalıştığını falan söylüyor ama kesinlikle evli olduğunu söylemiyor. Louise de tabii ki David'den çok etkileniyor. E, konuşuyorlar, sohbet ediyorlar, kalkıyorlar ve yakınlaşıyorlar bu arada. Hani öpüşme oluyor aralarında ve e, birbirlerinin numaralarını almadan farklı yollara gidiyorlar. Tabii aklında kalıyor Louise'in David. Hatta arkadaşına falan anlatıyor. Çok etkileyici bir adamdı falan. Bu arada kitapta David çok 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 aşırı yakışıklı olarak hani bahsedilmiş. Böyle çok etkileyici biri olarak bahsedilmiş ama dizide açıkçası ben çok da yakışıklı bulmadım. Ama tabii ki herkesin görüşü farklı. Ee, tabii Louise bu arada bir psikiyatri e, kliniğinde çalışıyor ve psikiyatri kliniğine, kliniğine de e, yeni bir psikiyatr gelecek. Bu psikiyatr da işte hmm, Louise'in sekreterliğini yapacak psikiyatr olacak. Ertesi gün işe gidiyor. Psikiyatrın geldiğini öğreniyor ve şöyle bir bakıyor kimmiş falan gelen diye. Bir bakıyor ki David. Evet, yani o psikiyatr David'miş ve hatta ilk günde işe karısı Adele'le birlikte gelmiş. Tabii eşi olduğunu orada öğreniyor zaten giderken o iş arkadaşı söylüyor eşiyle gelmişti. Louise tabii şok oluyor, kaçacak yer arıyor. Nereye kaçacağını bilemiyor falan. Tabii Adele gidiyor. David'le Louise artık karşı karşıya geliyorlar. Sonuçta onun sekreteri olacak e, Louise. Ee, tabii aralarında bir tuhaf iletişim meydana geliyor. Louise biraz tabii ki kızgın ama işini çok sevdiği için David'e normal bir şekilde devam edebileceklerini, patron sekreter ilişkisi olarak devam edebileceklerini söylüyor. David de buna uyuyor. Hatta Louise'den işte bu şehrin e, sıkıntılı noktalarını öğrenmek istiyor falan. E, adam evli olduğunu evet söylememiş ama şehre yeni geldiği doğru. E, eşiyle birlikte şehre yeni geliyorlar ve adapte olmaya çalışıyor. Bu sırada e, Louise bir gün yolda yürürken de Adele'le karşılaşıyor. Aslında yani biz bunu karşılaşma olduğunu düşünüyoruz ama daha sonra karşılaşma olmadığını ve planlı bir şekilde olduğunu anlayacağız. Adele'le karşılaşıyor ve Adele Louise'le arkadaşlık kurmak istiyor. İşte onunla birlikte e, spor yapmak istiyor, onunla birlikte işte kahve içmek istiyor falan. Neyse Louise de ona bir şans veriyor, bir kahve içiyorlar. Bu sırada Louise'in de gece terörleri var. Yani uyur gezerlik problemi ve çok kötü bir rüya görüyor ve sürekli o rüyayı görüyor. Kötü bir şekilde uyanıyor. Tabii uyanabilirse, bu uyur gezerlik olduğu zaman da sıkıntı yaşıyor. Bir gün kendini balkonda buluyor falan. Ee, evet.
Tabii bu sorunlarını Adele'e açınca Adele de diyor ki benim çok eski bir arkadaşımdan aynı sorunlar vardı. Sana onun diyor günlüğünü getireceğim. Onu oku, bu sana çok yardımcı olacak. Adele bu arada Louise'e tabii ki çok, bu konularda çok yardımcı oluyor. Louise'e çok şey anlatıyor ve Louise Adele'i sevmeye başlıyor. Yani Adele'den gerçekten hoşlanıyor arkadaşı olarak. Ee, ama bu sırada da tabii ki David'le de yakınlaşmaya başlıyorlar. İşin kilit noktası Adele ise e, Louise'in David'e kesinlikle arkadaş olduklarından bahsetmesini istemiyor. E, Louise diyor ki yani bunu sakın söyleme, David bilmesin. Bu arada David de her gün saat on bir buçukta mı on iki buçukta mı ne Adele'i arıyor. Evde mi değil mi kontrol ediyor. Adele'in bir sıkıntısı var zaten, anlıyoruz. Adele saplantılı, takıntılı, işte David'e yaklaşıyor ama David istemiyor. Adele'den aşırı derecede böyle hani soğumuş bir şekilde davranıyor, soğuk bir şekilde yaklaşıyor ama sanki Adele'e bakmak için yani böyle e, Adele ebeveynlik, yasal vasi gibi e, Adele'e yardımcı oluyor ama e, karı koca ilişkisi olarak baktığımız zaman David Adele'den çok uzak. Ama gitgide de Louise'e yakınlaşıyor. E, tabii ilk bölümden sonra Louise ile David'in yakınlaştığını görüyoruz. Tamamen e, artık sevgili oluyorlar. Louise bunu kendine yediremese de aslında David Adele'le ilişkilerinin tamamen bittiğini ama Adele'in kendisini bırakmadığını ama bir yolunu bulursa bu ilişkinin hani olmayacağını, artık Adele'e karşı hiçbir şey hissetmediğini söyleyince artık Louise'in aklını çeliyor. E Louise yani senin de eşin birkaç yıl önce hani seni aldatmıştı, sonra da gitmişti o kadınla evlenmişti, keşke yapmasaydın diyorsunuz içinden ama neyse dizi bu, sinirlenmemek lazım. Dediğim gibi Louise'le e, Adele de e, arkadaşlığına devam ediyor aynı şekilde. Ama onlar arkadaşlığına devam ediyor. Hem David'le e, Louise'in arka şeyi, e, ilişkisi devam ediyor. Çok saçma bir boyuta geliyorlar. Bu sırada da e, Louise Adele'den sürekli işte uykularını kontrol etme, işte lucid dream, bunlarla ilgili bilgi arıyor. İşte diyor ki Adele hani parmaklarını saymaya başla diyor işte uyanıkken sürekli ve diyor rüyada da parmaklarını saymaya başla diyor. İşte bu şekilde diyor uykularını kontrol edebileceksin falan. E, ve Louise de bunları uygulamaya başlıyor. Tabii bu sırada e, uygulamaya başlarken hani lucid dream'i çok kolay bir şekilde, benim saçma bulduğum kadar hızlı ve kolay bir şekilde lucid dream'i çözüyor ve rüyalarını kontrol etmeye başlıyor. Ama Adele'de bir değişiklik oluyor. Adele işte Louise'in evine geliyor, Louise'in evini inceliyor. Louise artık onun arkadaşlığını kesiyor, istemiyor. Çünkü e, David'den öğrendiği kadar Adele sorunlu bir insan. David bunu söylüyor, ona yaklaşma, o sorunlu bir insan diyor. Hani kesinlikle onun çevresinde bulunma, sana zarar verebilir tarzında bir konuşma yapıyor Louise'e.
E, Adele'le o yüzden ilişkisini kesiyor Louise. Ama Adele Louise'i bırakmıyor kesinlikle ve sonra yavaş yavaş Adele şunu yapmaya başlıyor. Etraftaki insanlara David'in ne kadar kötü bir insan olduğunu düşündürmeye başlıyor. Hani işte kendi kendine <laughs> dövme durumuna getirip de işte bunu David'in yapmış olabileceğini düşündürüyor. Louise'e sürekli işte David beni kontrol altına almaya çalışıyor. Aslında ben çok zengin bir insandım ve bütün malımı mülkümü David kontrol etsin diye verdim. Her şeyimi o kontrol ediyor ama işte bilmiyorum hani daha önce bir şeyler oldu falan derken dördüncü bölümde Rob'un hikayesine geliyoruz. Rob kim? Rob'la işte Adele nasıl tanışmış, ondan sonra olaylar nasıl gelişmiş, David nasıl bir yasal vasi olmuş. Onu görüyoruz. Ee, Adele'le Rob e, tımarhane gibi akıl hastalıklarının olduğu bir yerde tanışıyorlar. Adele'in ailesi bir yangında ölüyor. E, yangından David o sırada sevgililerken, e, David üniversite öğrencisi, Adele de lise sanıyorum. David gidiyor Adele'i kurtarıyor yangından ama ailesini kurtaramıyor. O yüzden Adele sıkıntılar yaşıyor ve akıl hastanesine gidiyor. Rob da akıl hastanesine. Rob çok sıkıntılı ve sorunlu bir çocuk. Ee, kesinlikle işte madde kullanan bir çocuk. Ama arkadaş oluyorlar ve Adele hani buradan çıktıktan sonra da kendisinin yanına gelebileceğini söylüyor. Bu sırada Rob da işte gece terörü yaşayan bir çocuk ve lucid dream'i tamamen çözmüş. Artık master olmuş yani lucid dream'de. Ee, bayağı işte lucid dream'i yapan, işte astral seyahatler yapmaya çalışan birisi. Oradan çıkıyor ve Adele'in yanına gidiyor. Şimdi biz hikayeyi bu şekilde öğreniyoruz. Adele'in yanına gidiyor ve bir gün Rob ölüyor. Adele bunu Louise'e sanırım David öldürdü. Yani onu David öldürdü gibi anlatıyor. David öldürdü, benim malımı mülkümü aldı, bana işte e, sahip oldu ve her şeyime sahip oldu tarzında anlatıyor ve Rob'u bir çukura attıklarını anlatıyor. Tabii Louise e, David'den tamamen uzaklaşıyor. David'le konuşmuyor. David bu işten uzak dur dediği halde o, o bölgenin, işte o eski yaşadıkları bölgenin polisini falan arıyor, devreye sokuyor. Ee, daha sonra bu arada Adele'in de her şeyi öğrendiğini biliyoruz. Yani Louise'le David'in ilişkisini biliyor, nasıl olduğunu biliyor, işte neler yaptığını, her şeyi biliyor ama. Ve David diyor ki hani bak her şeyi biliyor, nasıl bildiğini bilmiyorum ama Adele her şeyi biliyor. Daha sonra e, David'in tabii başı polisle derde girince bu arada Adele de işte sürekli manipüle etmeye çalışıyor Louise'i ve Louise en sonunda çözüyor olayı. Herhalde beşinci bölümde tamamen çözüyor. altıncı bölümde zaten son bölümde olay kopuyor. Son bölüm başında da olayı anlıyorsunuz. Ee, Adele burada manipüle ederken Louise manipüleyi çözüyor. Ve Louise diyor ki sen e, astral seyahat yapıyorsun. E, çünkü ben de yapmaya başladım. Sen benim evime geldin, gördün, astral seyahat yaparak bizim David'le ne yaşadığımızın her şeyini biliyorsun ve sen beni manipüle ediyorsun diyor. Olayı orada çözüyor. David'e de bunu bir şekilde söylüyor.
Derken e, olay nasıl kopuyor? Adele e, sanırım Louise'i arıyor. Hemen eve gelmen lazım tarzında bir şeyler söylüyor. Louise Adele'in yanına gidiyor. Adele bu arada işte uyuşturucu madde mi almış? Öyle bir şey. Ay dur sonunu şey yapamadım şu an. Uyuşturucu madde, <laughs> uyuşturucu madde mi almış? Öyle bir şey diyor ki Adele işte e, ha tamam hatırladım. Louise kapıya gidiyor. İşte Adele e, astral seyahat yapıyor o sırada ve Louise'in yanına gidiyor. Ve diyor ki işte beni kurtarman lazım. Nasıl? İşte benim bedenime girerek hani beni çıkart gibisinden. Uyuşturucu kullanmış çünkü yoğun bir şekilde. Tabii e, Louise de dediğini yapıyor. Bedenleri, ruhları değiştiriyorlar. Ve hiçbir şekilde Adele bu ruhları değiştiriyor. Yani Adele Louise'in bedenine, Louise Adele'in bedenine giriyor ama e, kesinlikle Adele'i kurtarmıyor. Yani aslında Louise olan Adele'i kurtarmıyor. Ay anlatırken bile zorlandım. Louise olan Adele'i kurtarmıyor ve Adele orada ölüyor. Tabii David'in bunlardan hiçbir şekilde haberi yok. Olayı da şimdi söylüyorum. Aslında Adele de Adele değil. Yani David'in bir zamanlar çılgınlar gibi aşık olduğu Adele, Adele değil. Aslında o Rob. Rob bir eşcinsel. Adele'in evine gidince David'e karşı çok yoğun hisler hissediyor. Adele'in zenginliğini kıskanıyor ve Adele diyor ki hadi astral seyahat yapacağız seninle. Nasıl yapacağız? İşte sen benim bedenime gireceksin, ben senin bedenine gireceğim diyor. E, ve biz bu şekilde diyor astral seyahat yapacağız. Aa, bedenlerimize girebilir miyiz diyor. Önce işte astral seyahatle dışarı çıkıyorlar. Hani kendileri bedenleri uyurken dışarı çıkıyorlar, ormanda geziyorlar. Daha sonra da beden değişiyorlar. Şimdi Adele Rob'un bedenine giriyor. Rob Adele'in bedenine giriyor. Dolayısıyla Rob e, Adele'in bedenine girdikten sonra Adele uyanamadan ona uyuşturucu zaten enjekte etmiş. Yani kendi bedenine. Ve Adele Rob'un bedeninde yüksek dozda uyuşturucudan ölüyor. Tabii David'i çağırıyor, diyor ki işte böyle böyle Rob öldü, işte uyuşturucudan dolayı ne yapalım, onu dönmemiz lazım, atmamız lazım falan. David'i ortak ederek Rob'un bedenine atıyorlar. Ama Rob aslında artık Adele'in içinde ve David'e sırılsıklam aşık. Tabii David ne olduğunu anlamasa da Adele'den uzaklaşıyor ve Adele'den soğuyor. Çünkü Adele Adele değil. Ve yıllar sonra da işte David kimle yakınlaşsa, yakınlaşmasa bile Adele o kişiye kötü davranıyor. Yani Rob. Ve o kişiyi David'in yanından uzaklaştırıyor. En son en son tehdit de Louise olunca ve David artık Adele'i gerçekten bırakıp da Louise'e aşık olunca, gerçekten aşık olunca en son hamlede Adele'i öldürüp Louise'in bedenine girmek oluyor ve artık Rob Louise'in bedeninde. Tabii David gidiyor, polisle konuşuyor falan geliyor. Bu sırada Adele olarak ölmeden önce de bir mektup yazıyor. Diyor ki her şeyi ben yaptım. David'in hiçbir suçu yok.
David'i kurtarıyor, kendi işte bu şekilde intihar ediyor. Ee, yüksek dozda e, şeyden ve sanırım yangın da çıkıyordu o sırada evde. Tabii David geliyor, Louise'in yanına gidiyor. Allah'ım çok mutlular falan böyle Louise'le. Tabii hala David çözmüyor. Louise'le evleniyorlar. Bu arada Louise gidiyor Adam'ı, yani Louise'in çocuğunu almaya, kendi çocuğunu diyemiyorum. Çocuğunu almaya gidiyor işte Adam hadi gel. Ama böyle tavırları bir tuhaf, giyim tarzı bir tuhaf. Hani biraz böyle etraftaki insanlar şaşıyor ama kim çözebilir ki bunu yani astral seyahatle ya da işte ruh değiştirmeyle bunu yapabildiğini. Rob Louise'in bedeninde sevdiği adam David'le işte zenginlikleriyle hayatına devam ediyor ve bunu asla kaptırmıyor. Şimdi <laughs> yani konu o kadar karmaşık ki ben bile şu an burada toparlayamadım. Ama çok saçma bulduğum bir yer var. Mesela ben lucid dream'i çok uzun zaman araştırdım ve lucid dream öyle hemen parmaklarını say, hemen uykuya yat, hemen uykuda gece rüyanda parmaklarını say ve uykunu kontrol et tarzında kolay bir yol değil. Buna insanlar yıllarını veriyor lucid dream'i gerçekleştirmek için. Ee, gerçekten yıllarını ortaya koyuyor. Hadi lucid dream'i geçtim. Yani kız sadece gece teröründen, yani uyur gezerlikten hemen lucid dream'i öğrendi diyelim. Hadi astral seyahati nasıl bir anda öğrendin? Yani bu biraz saçma. Bir de hep mi David'in çevresindeki insanlar, işte Rob, Adele, e, Louise, hepsi bunların e, yoğun uyku terörü yaşayan, yoğun rüyalar gören ve lucid dream'i çözmeye yakın insanlar. Bu da biraz saçma geldi. E, o yüzden çok çok verim alamadım. altıncı sezonun zaten altıncı bölümünde başında direkt her şeyi zaten anladım. E, zaten beşte de bir hissediyordum. beşte de böyle bir içime şey geldi, acaba Rob mu Rob mu falan diye. Ben aşırı şok olmadım ama aşırı şok olanlara da hak veriyorum. Özellikle dediğim gibi lucid dream ve astral seyahati araştırmamış olanlar aşırı derecede şok olabilirler. İkinci sezonu gelir miye gelirsek eğer yüzde kırk ihtimalle çok sevildiği için ikinci sezonu gelebilir. Tabii konu çok farklı bir yere gider. Büyük ihtimalle artık David olayları çözmeye başlar. David bundan kurtulmaya başlar. Rob David'in peşini bırakmaz. Herhalde bu şekilde devam edebilir diye düşünüyorum. Evet, videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Benim için de gerçekten çok zor bir konuydu bu anlatma, işte ruh değişimi, astral seyahat falan ama inşallah anlatabilmişimdir. Herhangi incelememi istediğiniz başka bir dizi, kitap, film varsa lütfen aşağı yorum olarak bırakmayı unutmayın. Şimdilik bu kadar. Hoşça kalın.